Evet. Sonra bana Instagram'dan yazın. Bakalım T R'deyken nasıl oynuyor. T K S kıvırcık. Bir de Counter Jungle'a başlayacağım ben T R'ye ya. Şimdi biz Counter Jungle çekti. Şuraya vartalım da. T R'de arkadaşlar win almak istiyorsanız adamların mentalini patlatın. Çünkü herkes çok toksik. Adamın ormana girerseniz takımına söver ve oyunu troller. Çok basit win almak. Yani böyle Challenger'a kadar rahat çıkarsınız. Her yerde aynı. Şuradan bir başlayalım. Bu arada ben bilmiyorum. Şu yayın linkini atalım. İş lazım mı kolu geldi? Yok kankam benim. Şimdi Sakura'ya bakacağız nasıl oynuyor. Sakura'ya yatacağız. Mirrorlayacağız yani. Kha'Zix'in ormana gideceğiz sürekli. Mirror olacak oyunumuz. Buna mirror deniyor arkadaşlar. Mirror ne demek biliyor musunuz? E, kendi jungle, rakip jungle. Karşılıklı. Şura ve şura. Buna mirror deniyor. Buna mirrorlamak deniyor jungle'da. Şu an bug'dan da bak. Kuşu görüyor musunuz? Kafayı içet. Abi çok güçlü çarama yani. Bakar mısınız? Kuşa tek tek attım. Şimdi Kha'Zix buradaysa Smite'ım var. Buna smite atacak. Bu blue yoksa bu öldü. Blue yok. Bu öldü. Ölmese bile ben bunun Gromp'unu çaldım. Selamun aleyküm. Flash'ını at kanka istersen. Öleceksin çünkü. Bence o flash at kanka. Attı güzel. Geçmiş olsun. Ölüyor da ha. Ölecek ama. Güzel milyon yazdı. Güzel. Hemen adamın redine doğru koşuyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yetişir miyiz redine? Hmm, yetişemeyiz. Uzak kalacak bize. Ama belki yetişirim. Dur bakalım dedim şansımı. Çünkü o da iki level olacağı için yeniyor her türlü. Koşalım abi. Flash'ını aldık. Milyon heal basması lazımdı. Heal basmadı. Heal bassa oraya atla edebilirdi belki. Bizim bot lane'de hemen kullanmış bu durumu. Ağzına sıçmışlar Lucian'ın. Güzel güzel. Sen Milio bize koşarsan al sana A D C şekli. Çok hızlı koşarak gidiyoruz abi. Çok hızlı. Yetişirsek onu da çalacağım. Koş baba koş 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 koş. Öyle de çalarsak adam oyunu biter. Hadi hızlı hızlı hızlı. Var var. Tamam hadi geçmiyorsun kankam. Sen bir dinlen gel kanka. Sen bir nefes al gel. Hemen bir daha keseyim ya olmadı. Kanka sen cidden bunu yaptın mı ya? Yapmış cidden arkadaşlar. Cidden yapmış bunu. Kral sen onu yapmayacaktın ya. Yanlış oldu o iş. O işi yapmayacaktın. Bir anda açtık oyunu. Bak bu kadar. T R'de win almak basit. Kha'Zix tilt oldu şu anda. Şimdi hemen şeye koşacağım. Kendi redime koşmam lazım buradan galiba. Aha oyna. Oyna.
Ölmesi lazım. Tamam, güzel. Güzel. Redimizde mi acaba Kha'Zix? Ölmeyelim çocuğa. Ne diyorsunuz? Şunu alalım bir. Red'de misin lan? Bir, bir baksın takım ya. Yemiş. Adam mental patladı, daha kendine gelemez. Scuttle falandır ya. Burada biri var mı ya? Buraya bir. Şimdi baksana böyle gençler. Abi şampiyon biraz O P ya chat. Değil mi? Red'ime gitmiyormuş ya. Şu an burada bak. Scuttle'a koşuyor galiba. Benim gördü buraya koştuğumu. Ben şimdi Scuttle'a koşayım abi. Şunu alalım. Kha'Zix'in biraz oyunu mahvoldu arkadaşlar burada. Ve Victor'un da mahvoldu. Victor iki kere üst üste öldü. Level'de falan yedi. Selamünaleyküm. Şimdi Blue side'a gidelim. Kanser Gaming şekli. Siz ya. Güven çok ağlıyorsun Güven. Sakin ol kanka. İşimiz var, sakin ol. Geldim. Geldim kanka. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Görüşürüz kanka. İnşallah ölürsün kurtlara. Öldü. <laughs> Flash atıp öldü hem de. Aleyküm selam kanka. T R'ye biraz ezik geldi arkadaşlar. Ha? Anlamsız güçlü değil mi? Böyle oynarsanız oyunu direkt açıyorsunuz. Açtım oyunu şu an. Bitti oyun. Şöyle üçünü alalım. Hatta üçünü almayalım. Bunu alıp base'ip gelelim. Böcekleri alalım. Kuleleri açarız. Bir topa bir daha bakabiliriz. Top mid free kill yani. Bakınca şöyle. Yok, beş level olduk. Güzel. Kha'Zix burada. Bizim ormandan çıktı. Kesebilirsiniz. Kesebilirsiniz bunu. Kesmeyecek misiniz? Neyse. Ben o sandık keserdim. O var ya çok free kill gibi durdu orada bakınca buradan. Koşalım abi. Böceği alacağım. yirmi üç saniye diyor. Aslında şunu çalıp almak lazım da. Hmm, öyle yapalım bence. Kuşları çalıp alalım. Daha iyi olur. Şampiyon nerfleri oyundan silmeye lazım. Bir de şey yani hani böyle benim gibi oyun bilen bir adam ellerinde çok tehlikeli. İnanılmaz mobil. İyi de kullanıyoruz. Çok tehlikeli. Bak Kha'Zix'e oyunda yok. Tamam, oyunu bitti. Lan bizim golemi falan çalmış yani. Hani tek alabileceği o vardı zaten. Onu almış. Bunu alıp adam Blues'una koşsak iyi olur aslında ama. Tamam güzel. Renekton'u da kesmiş hemen. Oyunu bitirdik. Sanki F F oldu gibi oyun be. Ha? Bizim Triss'i izleyemedik pek. Ne oldu Kha'Zix, bulamadım mı orada bir şey kanka? Çukka çukka kankam. Seversin. Taracı da geziyor. Durmuş iyice. Blue side'ında var bir şeyler onun ya. Blue'su kaç saniye çıkıyor? Blue'suna bakmak lazım. Blue'su erken çıkacak. Hemen alalım, Blue'suna koşalım. Blue'suna gideceğim ben ya. Pampa altıyız. Blue'su çıkıyor. Altı olmadan gidelim hızlıca. Smite'ım da var.
Onu da çalalım abi. Altı olalım. Blue'sunu çalıp. Çok pisliyiz abi. W'su aşırı O P evet. Bir de baksak kill var ama Kha'Zix'e. Kha'Zix'e. Buna fokusum ben şu an. Kha'Zix'e oynatmayacağım oyun. Şöyle W basıyoruz abi. Selamun aleyküm diye. Buna basıp kesiyoruz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bay bay kankam, görüşürüz. Allah'a emanet. Yetişemedik. Lucian yetişsem iyi olurmuş. Aslında base'ini bozsa şu çocuk Mel. Bu arada Mel support'a falan zor bindiririz abi. Biz iyi ki fediz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Kanka bir şeyler yapıyoruz ya. Ben çok düşünme, boşver. Geliyorum kanka. Aynen kanka. Kapışalım gel. Kesebilir miyiz? Ah be. Bizi kesemez bence ya. Bizi kesemedi bizi ama sıkıntı büyüktü. Allah ölüyorduk ha. bir dört Renekton ölmüyor arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Ha? Adam bizim skill'i merak etti. Lan diyor bu niye ölmüyor? Rework kanka, rework. Rework şekli. Kha'Zix öldü mü? Hemen hemen bak. Kha'Zix öldü. Red'imi alacaktım. Ne yapıyorum abi? Hemen zınk adamı reddeyiz. Lucian bana bakıyor. Lucian bana bol bol bak kanka. Ejderha değilim şu anda. Kha'Zix'in oyununu bozmaya gidiyorum. Nasıl chat, güzel mi? Hadi görüşürüz. Ne oldu Riven? Var mı bir yardım istiyor musun? Cidden öldü mü ya? Güzel. <laughs> Nasıl kaçıyor? Deli oldu ha. Çıldırıyor şu an. Kaç? dokuz vuruyor mu? dokuz vuruyor. Aldım ben bunu. Oğlum var ya çok pisliyiz. Oyun oynatmıyoruz Kha'Zix'e. Kha'Zix'e oyun bitti arkadaşlar. Kapandı bilgisayar. Base alsak mı? Çok para var. Neyse Blue Side dönüp base yiyelim. Çok para var. Osman aleykümselam. Arkadaşlar abonelerle bir el atacağım. Abone olup gelmek isteyen varsa gelsin. Hazır olsun yani. Nickini hazır etsin. Nickini söylesin, hesap bulurum. Ben de hesap çok. Hesap çözeriz yani. Bugün öyle bir etkinlik yapayım dedim. Abonelere özel bir günümüz olsun yani. Zaten çok abone yok. Sol köye geçeceğiz West'e. Hayır oraya geçeceğiz. Şu an olup gel hadi kanka. <laughs> Ol gel. <laughs> Adam doktor abone olamıyor abi. Nasıl bir fakirlik yaşıyorsa. Böcekleri bir daha almamız lazım. Evet yapsak yetişiriz büyük ihtimalle.
Çok uzun süre base atmamız ya. Şöyle yapalım abi. Ee, şöyle ya da dur ya. Bence armor bot alalım. Niye derseniz biraz tırsım ya ben, bu Renekton falan tehlikeli vurdu bize. Elon yetmez. Senin Elon'da çay bulamayacağım diyor. <laughs> Burada biri var. Kha'Zix altı olmuş mu sonunda olmuş. Geliyorum abi. Geliyorum kanka, dayanın geliyorum. Geldim, oyna oyna geldim. Atla atla gir oyna. Gir oyna gir. Adamların canları bir mi kaldı ikisinde? Bir kaldı. Hepsi bir can. Bir can hepsi. Hepsi bir can kanka, yapma bana da var mı var? Burada biri var buralarda. Bak sık, oğlum sık her yere lan. Adam vardır da sık her yere sık sık. Adama bir can kaçtı üçü de. <laughs> Arkadaşlar abone olup gelirsiniz. Genel olarak oğlum sen çok zengin adamdın. Niye abone olmuyorsun Aleykümselam? Sen de abone, sen de gel diyor bir el. Herkes abone, herkes abone yapacağım chat'e bugün. Hadi abone olup gelin ben. Öyle zaten diyor. Kha'Zix City oldu. Biraz ağır ezik ya. Çocuk kanka takımın gelse üst üste hepinizi keserim. Boşa ağlıyor. Boş ağlıyor, boş ağlıyor. Zümrüt T R şu an bu hesap. Şu an Saku'dan abonemden diyor atıyoruz arkadaşlar. Ama pek Saku'nun oynayışı göremedik. Ben biraz oyunu domine ettim. Biraz sert oynadık. Çocuklar üzüldü yani. <laughs> Ama Lucian Lucian onu kurtarabileceğini zannediyor çocuk. Ama sanki kaçaman gibi ya benden. Hani öyle bir şey mümkün değil gibi ya. Bir de mid lane'imi kovalamazsan sevinirim ben buradayken. De saldım abi. Böyle durumda saldım. Çok mid lane'ime ulaşma kardeş. Sinirleniyorum. Her eloda atarız abi, fark etmez. Yeter ki abone olup gelmek isteyin. Şu arkadaşlar abonelik beş dolar. E, şimdi aboneler özel bir oyun bir şey de yapmıyoruz. En azından bir aboneler özel bir, bir şey yapalım dedim yani. Bence bu güzel. Hani en azından ben de diyor giriyorsunuz. Bir de oyun şeklinizi öğreniyorum yani. Yani mesela bot lane'imiz iyi. Çocuk güzel farm atmış Tristana'yla. Kötü değil yani. Saku iyi gidiyor şu anda. Bir de yanında Meli var yani. Hani Meli de Glus.
Yani fena kötü pick. Gank de yedi, ölmedi. Daha iyi oynuyor yani, kötü oynamıyor. Ama elimiz iyi. Öğrenmiş oyunu izleye izleye. Ama video yok kanka ya. Video çekmiyorum artık. Yayında kesit alıyorum çünkü hani herkes yok kodda video çekiyor, C V'de video çekiyor. Ben de beş yüz L P anladın mı? iki yüz L P, üç yüz L P West'te atıyorum haylo. İzlesinler. Game adam tokatlıyor. İzlesin millet. Madem no ile çekiyormuşuz. Oturun izleyin lan dedim artık. Bir bota gidelim abi. Çok önde oynuyor. Bak, kulesi yok. Önde oynuyor ama canı az o base atar. Xerath onu keserse. Xerath onu kesti ya. Burada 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 burada. Şurada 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 şurada. Aynen. Süpersin. Xerath'ımız iyi oynuyor. Hiç şans yok. Süpersin. Xerath'ı fet yaptık ya arkadaşlar. Adam deliyor. Adam Blue'su varmış. Biz buraya Blue'suna koşmamız lazım. Buraya almadan koşabiliriz gerçi. Buraya koşarsak on bir olmuyoruz mu? Yok olmuyormuşuz. Ne yapıyor Lucian, ne istiyor? Ne oldu kanka? Öldük. Ölmedik. Bir can adam. Ölmüyor herif. Yine N T. Can az ama. Mel bir şey yapsa ölürdü adam galiba. Ama Mel bir şey yapası yok. Blue'sundaymış ya Kha'Zix. Vur oğlum bir şeyler kesek geldim. Vur şuna. Selamünaleyküm Kha'Zix. Gel oğlum. W mi atacaksın? Karasat şekli diyorsun yani ha. Ben rahatım ya kral. O kadar rahatım ki yani önünde halay çekerek yürüyebilirim yani. Öyle rahat adamım. Var mı bir şeylerin çalı vereyim. Almış mı buraya full? Gromp duruyor olabilir ya. Gromp'a bakacağım. Blue Gromp almış mı? Almış. Oğlum niye T P atıyorsun? Adam bekliyoruz burada ya. Adam bekliyoruz, T P atıyor manyak. Neyse tamam. Kötü T P. Hayırlı ne oluyor? Benim hesapta. Kanka her elo gireriz ya. Sıkıntı yok. Yani abone olduktan sonra gireriz. Onu dert etmeyin. Hesap çok. Hesapta mı bir şey yok. Ejder alsak mı ya? Ejder al. Bence ejderlik uzamaz ama alabiliriz. Vur oğlum Tristan'a, geliyorum buraya. Döşe oğlum. Güzel oyna Tristan'a. Süpersin kanka. Selamünaleyküm kanka. Tek yiyecek. Güzel. Kha'Zix redde. Neyse Kha'Zix takılsın, ejder alalım. Ejder önemli arkadaşlar. Ejder yağı alalım.
Aleyküm selam S K T Element. Arkadaşlar abone olup gelebilirsiniz bak. beş dolar döner parası. Yani birebir beraber oynarız yani. Ana F F geldi zaten. Haklı kanka, kusura bakma biraz hard taşıdım. <laughs> Özür diliyorum kardeşim. Ama iyisin yani, iyisin. Kötü değilsin. C S ölmüyor. Güzel oynuyorsun yani. Lucian şey lane'i biraz şey zor lane yani. Mel support kötü bir pick. Adam support kötü olmadan rağmen iyi oynuyor. Normalde o lane oynanmaz arkadaşlar. Ve hesap da neymiş abi? İlk beş maç Zümrüt başlıyor. Elosu iyiymiş yani hesabın. Hemen next diyelim.